Yavuz Bahadıroğlu, 23 Nisan, Milli Egemenlik Bayramı mı, Çocuk Bayramı mı? 23 Nisan 1920'de Ankara'da toplanan meclis, Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın 7.sidir. O tarihe kadar Osmanlı'da 6 meclis faaliyet göstermiş. Üyeler birden fazla parti arasından seçimle meclise gelmiştir. Garip ama gerçek, Cumhuriyet döneminde ta 1946'ya kadar tek parti hakimiyeti vardır. Son Osmanlı Meclisi 12 Ocak 1920'de toplanacak ve ilk icraat olarak Misak-ı Milli'yi ilan edecektir. Ondan kısa bir süre sonra İngiliz kuvvetleri tarafından basılıp 16 Mart'ta dağıtılacak, bazı üyeleri tutuklanarak sürgüne gönderilecektir. Kalanlarsa bu tarihten yaklaşık bir ay sonra 11 Nisan 1920'de Sultan Vahidettin tarafından anayasal yetkisine dayanarak dağıtılacak, vekillerin çoğu Ankara'ya gidip ilk mecliste görevlerine devam edeceklerdir. Bu bir bakıma hicrettir. İşgal edilen başkentten geçici olarak vatanın özgür topraklarına ilticadır. Merak ettiğim şudur. Sultan Vahidettin meclisi dağıtmasaydı kuşkusuz Ankara'ya gitmelerini de telkin etmiştir. Ankara'da hangi anayasaya göre Ankara'daki meclis 1876 tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na göre toplandı? Ankara'da hangi anayasaya göre Büyük Millet Meclisi'ni toplayacaklardı? Sultan Vahidettin'e hakaretler yağdırarak vatan haini damgası vuranlar arasında iyi niyetli olanlar varsa bu gerçeklerin ışığında olayı bir kere daha düşünmelidirler. Bundan şu çıkar. 23 Nisan'da Ankara'da toplanan Büyük Millet Meclisi, çok önce yazdığım bir yazıda da ifade ettiğim gibi Osmanlı Meclisi Mebusanı'dır ve Osmanlı Devleti adına toplanmıştır. Başka türlü olması da zaten mümkün değildir. Bunun yerine Ankara'da seçimle oluşmamış, hukuki anayasal dayanağı olmayan, adeta hüdayi nabit yani kendi kendine ortaya çıkmış bir meclis oluşturulsaydı, Türkiye ve dünya bunu ciddiye almaz, daha ilk günlerde temsil sorunuyla karşılaşırdı. Temsil sorunuyla karşılaşmadı çünkü 23 Nisan 1920'de Ankara'da toplanan meclis bir Osmanlı meclisiydi. O kadar ki Mustafa Kemal Paşa'nın arzu ve direktifleri istikametinde değil, kendi özgür iradesiyle ilk kararları aldı. Mesela Mustafa Kemal Paşa meclis başkanı olmak istiyordu. İlk planda yapmadılar. Anadolu ve Trakya'da Müdafaa-i Hukuk Grubu kurulması için karar verilmesini istiyordu, vermediler. Müdafaa-i Hukuk yerine Felah-ı Vatan grubunu kurdular. Mustafa Kemal Paşa bu işe o kadar içerledi ki, sözlerinde durmayan bu efendiler imansızdırlar, korkaktırlar, cahildirler deyiverdi. Fakat aynı meclis, mesela Misak-ı Milli'yi anında kabul etti ve üzerine yemin etti. Ama Lozan'da o da tırtıklanacak, bu meclis itiraz ettiği ve Lozan'ı onaylamadığı için lağvedilip ikinci meclis tabir edilen tasdikçi bir meclis kurulacaktır.
Yani İstanbul'dan Ankara'ya hicret eden vekiller kişi odaklı değil, vatan odaklıydı. Meclisler ikinci meclisle birlikte kişi odaklı hale geldi. 23 Nisan 1920'de Ankara'da toplanan ve hatimlerle, dualarla açılan Büyük Millet Meclisi'nden vekiller çok umutluydu. İstanbul'da kaybettiklerini Ankara'da yeniden inşa edeceklerine inanıyor, şevkle çalışıyorlardı. Bir süre sonra Misak-ı Milli'nin tarumar edildiğini, düşmana terk edilmeyeceği yolunda yemin ettikleri bölgelerin Lozan'da birer ikişer terk edildiğini görecek, bu yüzden sert tartışmalara girecek, ancak vatanı savunmanın karşılığı dağıtılmak, unutulmak ve unutturulmak olacaktı. Oysa milli mücadeleyi bu meclis vermiş, zafer bu meclisin gölgesinde kazanılmıştı. Belki de bu yüzden 23 Nisan Milli Egemenlik Bayramı iken gitgide Çocuk Bayramı'na dönüştürüldü. Ve belki de Milli Egemenlik kavramını unutturmak için dünya kadar kişiye özel şiir yazıldı. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. İnan başta olsaydı insan olurdu insan. Atatürk'tür her zaman inandığım tek insan. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.